Merhaba arkadaşlar, uzun zamandır video çekmiyordum. Ee, bugün video çekeceğim. Ailem e, kapıyı açıyorum. Biraz ses çıkardım. Neyse. Sinirlendik. Ee, şimdi paraşüt yapımını öğreteceğim. Kabak fotoğrafından gördüğünüz gibi. İlk önce bu şekilde koyuyorsunuz. Yani bu robotta e, oynadığımız için normalde böyle şeyler yapmasanız zevk yaparsınız. Bu robot için diyorum tabii. Bu robot oynamıyorsanız Minecraft'ta da yapabilirsiniz de. Minecraft'ta balçık bloğu nasıl bulacaksınız? Bakın bu balçık blok, bunu koyuyorsunuz. Oyunu bilmeyenlere de göstereyim. Bunu alın varsa paranız. Bunu koyun. Her şeyin ankorunu kapatın. Paraşüt, bu da paraşüt. Ama bu paraşüt gemiler için hazırlanmış. Biz orijinal Full Max e, paraşüt istiyoruz. Evet, hazır. Şimdi uzun bir mekan hazırlıyorum. Çok da uzun olmasın yani. Çok uzun yerlerden düşemeyiz. Şimdi ben şurada sinirim bozulmasın diye şu şekilde bir mekan hazırlıyorum. Neredeydi? Portalımızı alalım. Koyalım. Koyalım. Tamam, tamam, tamam. Yeter. Şimdi şunu yeterince bir küçülteyim. Ee, çok bir e, büyük oldu yani. İnanılmaz büyük olduğu için bunu yeşil. Şimdi aç bunu bir. Sonra yeşile boyayayım bak. Yeşile boyayayım. Askeri şey yapacağız. Askeri şey için. Sonra gelin buraya. Sonra hop. Hah. Neyse yani. Tam şuradan tutturacağız. Hazırız. Geldik. Şakraban. Hop atladık. Aslında Samet Karataş da onun videosunu çekmişti ama o şey yapmıştı ya. Biz yapalım gitsin demişti. Ben buraya daha kolay ve daha iyisini gösterdim. Açıkçası video kapağını da e, video kapağını özel seçtim. Video kapağını neden bir normalde renkler random kapaklar koyarım. Bu sefer tek oldu dedim. Tamam. Öğrettik bunu. Çok teşekkür ederim. Videoyu nasıl mı kapatalım? F on altı vardı benim bir tane. F on altımı bir saattir yükleniyor. Gelelim. Melek kanadını alalım. Sonra hepsinin ankorunu açalım. Yani melek kanadındayken ankor açık yapmayın. Her şeyin ankorunu açmayın. Melek kanadını kullanamazsınız. Demiş olayım.
Bak bak. Bu bak bak. İşte bak, bunu da Samet Karataş'tan öğrendim yeni. Şu hareketlere bak bak. Of canavar. İçine bomba falan da eklemiyor. Şu on altı direkt. Abi araç ya. Araç. Araca bak. Neyse, video bu kadar yani. Ne bekliyorsunuz? Size öğrettim. Tabii kendim kullandım. Eğer olmazsa bana söyleyin. Ya fixlenmiştir ya düşürmüştür. Öğretici video. Keşfet. Şimdi artık keşfetli yazı, emojileri falan kullanacağım. Neden bilmiyorum. Hadi bay bay. Bye bitti. Bye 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 bye. Ee, ben Şenol Sayfan'ı.